Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dövme yapmaya çalışacağız. Dövme. Ama böyle bebek dövmeleri, gerçek dövme değil. Gerçek dövme değil de saksıdan çıkan dövmeleri bir gün yaparım. Kaşığın üstüne resim falan çizeceğim. Sonra suyun üstüne böyle yavaşça bırakacağım. Dövme olur bence. Videoda görmüştüm. Şimdi beraber deneyeceğiz. Ama bu kaşık çok büyük. Şimdi onun yerine bir küçük kaşıktan alacağım. İlk önce bu böyle bir tane kaba ihtiyacınız var. Ben kalpli bir tane tabak seçtim. Hemen bunun içine ilk önce su dolduruyoruz. İçme suyu koymayın. Ben de içme suyu koymayacağım. Birazcık su koydum şimdi. Allah kahretsin, döktüm ya. Üf. Ne yapacağım ben şimdi? Silmem lazım şimdi orayı. Kurutayım bari. Tamam, kuruttuk. Şimdi yavaşça. Bu sefer az su oldu. Bardağa koyup boşaltacağım. Şöyle bir tane bardak aldım. Bir bardak suyu içine. Şimdi döktük suyumuzu ve gene su döküldü. Allah kahretsin. Böyle iş. Tamam, hemen şimdi başlayacağım. Dünkü videodan şöyle kalma renkli kalemlerimiz var. Uhu. İlk önce ben siyah, mavi ve şu süslü kalemlerim var. Dondurma, oje, havuç, havuç, havuç. Şimdi ilk önce kaşığımızın şu yüzeyine bir tane resim çiziyoruz. Ben ne yazayım? Bir tane gülen yüz. Hoppa. Şimdi durun, şimdi size gülen yüzümü göstereyim. Böyle durun. Şöyle bir tane gülen yüz yaptım. Şimdi şöyle bu böyle kalsın. Ay çıkıyordu bakın. Hadi ya. Hadi lütfen. Çıksın. Hadi komple mi ıslanması lazım?
Gene yapacağım. Gene. Ama bu şöyle temizleyeyim. Bir şey olmadı zaten. Ve havluyu da kurutuyorum. Bu sefer bir küçük kaşığı seçeceğim arkadaşlar. Çay kaşığı seçiyorum. Çay kaşığı. Gene gülen yüz yapacağım. Gülen yüzlerimiz neden olmuyor? Güzel. O ağzı çıktı arkadaşlar, ağzı çıktı. Wow. Size şimdi göstereceğim ağzını. Ağzı nerede biliyor musunuz? Bakın. Ağzı drone. Tekrar bıraktım bakın. Ağzı şurada. Şuradaki onun ağzı. Peki ben bunu yapabilir miyim? Dövme. Ağzı çıktıysa o zaman biz bir bunu çık çık yapalım. Ağzı suda beklesin. O ara şöyle defterden bir yaprak kesiyorum. Ben buradayım. Bir yaprak kestim. Şimdi bunu daha küçük hale getireceğim. Şöyle bir tane kağıt parçası kesin. Ağzının üstüne koyuyorum. O kağıt parçasını. Ha, çıktı çıktı bakın. Çıktı. Şimdi bunu elimin şurasına mesela yapıştırayım. Komple yapıştırayım. Lütfen çıksın Allah'ım lütfen. Hadi. Allah pardon da diğerleri çıkmamış hala arkadaşlar. Diğerleri çıkmamış. Sadece ağzı çıkıyor ya da gözü çıkıyor yani. Birazcık dedim ıslatayım. Uy, olmuş. Ama çok minicik olmuş. Ama gene de olmuş yani. Olmuş sayıyorum. Bakın. Olmuş. Şurada bir yerde olmuş. Peki biz küçük şeyler yaparsak olur mu acaba? Oo, minik bir kısmı da çıkmış bakın. Şöyle, oo. Çok güzel. Şöyle koyayım. Oh yeah bro. Şimdi bunu sileyim ben.
Tüh, olmuyor. Ama bir şey olmaz. Şimdi biz gene deneyeceğiz, değil mi? Öyle bir de hemen hemen geçen bir şey değil yani. Bu sefer mavi kaşıkla renkte denemek istiyorum. Gene gülen yüz. Yok, bu sefer yıldız olsun. Yıldız. Ama mavi çok güzel çıkmıyor. Bir şey olmaz. Görenler görür. Işığı kapatıp yapsam şu iyi mi? Gene olmuyor değil mi? Ama burada yani çıkıyor birazcık da olsa. Ben bir alttan bakayım. Yani dövme mövme değil de bu direkten gitti. Buna hiçbir şey olmuyor. Böyle kalemleriniz varsa hiç denemeyin. Allah belanı versin senin. Kapağı düştü arkadaşlar. Bunu kapatalım. Mavi ile deneyelim arkadaşlar. Mavi ile. Bunlar da çok fazla çıkmadı. Gene mavi bir tane damlası kaldı. Yani böyle kalemleriniz var. Bu şekil kaleminiz varsa da yani bununla deniyoruz. Deniyoruz. Bakın. Neden? Neden olmuyor bizimkiler ya? Of. Küsüyorum. Küsüyorum. Bir de taş havuçla deneyeyim. Hiçbir şey de olmuyor. Sadece siyah yani. Bu kadar mı? Bu kadar mı şansımız yok? Neyse, siyahla yapmaya deneyelim biz. Of. Bir de şöyle denemek istiyorum. Bir saniye lütfen. Bu suyu alalım. Arkadaşlar isterseniz başka yere dökün. İsterseniz direkten full dökün lavaboya. Şimdi tabağıma ben kurutuyorum. İsterseniz başka tabak alın.
Tabağımı kuruttum. Şimdi buraya şekiller falan çizeceğim. Ondan sonra suyu üstüne minik minik damlatacağım. Bakalım olacak mı olmayacak. Bir tane kalp yapayım. Kocaman kalp yaptım. Şöyle yıldız. Çöp adam çizeyim. Çok çirkin şeyler çiziyorum şimdi. Yani saçını bile çizdim. O kadar değil. Bir tane kalp çizeyim, içine boyayayım. Bir tane kız çizeyim. Kızımıza da etek giydirelim. Etek nasıl? <laughs> Unuttum, bir şeyler çizdim. Şimdi size çizdiklerimi göstereceğim arkadaşlar. Ama bunu şeyini bulamıyorum. Şuradan. Evet. Ekrandan görüyorum. Hemen suyumuzu üstüne koyacağım. Suyu az koydum bu sefer. Diğerinden de az koydum. Ben birazcık kağıt hazırlasam mı? Uf, bunlardan olacak şey yok. Bir saniye. Ben pipet de üfleyeyim mi? Of. Pipet de üfleyince de olmuyor arkadaşlar ya. Boşuna mı yaptık? Bu da hep ıslanmış. Sadece bir kalp ay yıldızı deneyeceğim. Bir de çöp adamı deneyeceğim arkadaşlar.
Bu çöp artık. Sadece çöp adam deneyeceğim. Dedim ki belki çöp adamın da bir şans mans vardır ya. Şimdi çöp adam. Bir de bakıyorum hiçbir şey olmuyor. <laughs> Böyle kırık. Kırık bir kalp. Acısı. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Şu an bile sanki yanlış şeyler gidiyor gibi. Lan yuvarlak şeyler çıkıyor ya kağıdımda. Ha, tamam bir şey değilmiş. <laughs> Lan kağıt yırtılıyor sanki. Şimdi kağıdımı kaldırıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Sadece siliniyor. Belki tabağımdan dolayıdır. Başka tabakta deneyeceğim ama. Ben onu yapmadan o şeyi bırakmam. Tamam mı? Bırakmam. Şimdi bekleyin. Bekleyin. Beyaz bir tane tabak yapacağım. Arkasını döndüreceğim. Arkası da tamam beyazmış. Ama bu tabak olmaz. Birazcık daha büyük tabak var mı? Tatlı tabağa getireceğim arkadaşlar sizlere. Oh my god. Çok güzel bir tane tabak. Bembeyaz. Sadece kenarları kırmızı. Hemen. Getir. Tabağım budur. Ay dur. İçini yapacağım. <laughs> Bir an aklım karıştı arkadaşlar. Bu çöp. Sen git. Pis. Yeni bir şey deniyoruz. Bunlar çıkıyor, haberiniz olsun. Birazcık ayakkabıları kötü oldu. <laughs> Ayakkabılarını. Büyük kaşık alayım ben. Artık kaşıkları yani kirletene kadar.
Suyu döktüm üzerine. 3 kaşık tek su dökeceğim. 2. Hadi 5 olsun, 5. Şimdi kağıt koysam mı acaba üstüne? Sarı kart deneyelim. Sarı kart hiç denemedik arkadaşlar. Ben sarı kart da getirmiştim. Şöyle hemen sarı kartımızı alalım ve keselim. Çık. Hemen şuradan da çık. Atıyorum yere. <laughs> Şu bebeği alayım. Yani bebeki. Yani bu birazcık karton gibi ama karton değil. Öyle bir yapısı var. Ay. Oluyor mu acaba? Olmuyor arkadaşlar. Böyle şeyler denemeyin evde. Ve bunlar yalan çıkıyor. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.